Herkese selamlar, konsol üssüne hoş geldiniz. Ben Murat Sönmez. Bugün arkadaşlar size yayınlarda da dikkatinizi çektiği üzere bir süredir kullanmakta olduğum M S I'ın C H yüz otuz oyuncu koltuğu hakkındaki deneyimlerimi anlatacağım. Bu tarz videolarda biliyorsunuz öyle çok fazla derinlemesine teknik konulara eğilmiyorum. Yok işte şu cins pistonu kullanmışlar, tekerleklerle şu standarda ulaşmışlar, yapmışlar gibi değil de daha çok ben kendi deneyimlerimi anlatmaya çalışıyorum. Bir buçuk aydır kullanmaktayım arkadaşlar bu oyuncu koltuğunu. Keyif aldığım yerler nedir? Daha az keyif aldığım yerler, beğenmediğim yerler nedir? Deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım bugün. Öncelikle R G B klavyeler işte monitörlerdeki gibi çok rengi, al al, moru mor bir sandalye, bir oyuncu koltuğu daha doğrusu istemiyordum. Hoşuma gitmiyordu o fazla renkli cıvıl cıvıl koltuklar. O yüzden bu koltuk tam bana göre. Gördüğünüz gibi simsiyah, başka bir renk kullanmamışlar ve üzerinde de çok güzel bir ejderha logosu var. Yani görünüm olarak gerçekten çok çarpıcı. Kalite olarak da, malzeme kalitesi olarak da üst kalite malzeme kullanılmış. Son derece şık göründüğü gibi gayet de kaliteli bir koltuk. Koltuğun tasarımıyla ilgili en sevdiğim şey de şu arkamda gördüğünüz başlık kısmının tam olarak insan şeklinde yapılmış olması. Bu belki oyun oynarken sizi çok etkilemez, çok ilgilendirmez ama özellikle benim gibi yayın yapıyorsanız ya da video çekerken kullanıyorsanız bu, e, koltuğu arkada çok daha az yer kaplıyor. Aslında sizin kafanız kadar yer kaplıyor diyebiliriz. E, bu tasarım açısından, e, benim çok hoşuma gitti. İki tane minderle geliyor. Bir kafa tarafında bir minderi var, bir de bel kısmında bir minderi var. Fakat ben bel kısmındaki minderi kısa bir süre sonra çıkarttım. Çünkü bildiğiniz üzere biraz cüsseli bir adamım ve, e, cüssem zaten, e, <laughs> sandalyenin her yerini doldurduğu için o, e, yastık kısmı beni biraz daha ileri iterek daha rahatsız olmama, hatta belimin de daha fazla ağrımasına neden oldu. O yüzden ben o kısmı, minderi direkt çıkarttım ama boyunluk kısmı duruyor. Yine de biraz böyle yatık kullandığım için, e, koltuğu, bu minder de aslında çok işime yaradığını söyleyemem. Yani keyfe keder arkadaşlar bu. İsterseniz çıkarırsınız ikisini de, isterseniz kalır. Tamamen aslında sizin vücudunuzla, oturuş şeklinizle, cüssenizle alakalı bir durum. Fakat tabii bu minderin durması, minderin olması paketin içerisinde özellikle bel kısmında, e, olması güzel bir şey. Çünkü uzun süreler kaldığımızda bilgisayar karşımızda ilk arıza biliyorsunuz belde ortaya çıkıyor. Ee, rahat edebilenlerin bunu kullanmasını tavsiye ederim. Ben de pek işe yaramadı.
Oturması gayet rahat. Özellikle bir arkadaş sormuştu. Ben de sizin kadar <laughs> cüsseliyim ve e, oturduğunuz zaman özellikle bacak kısmındaki kıvrımlar rahatsız etti mi diye e, sormuştu. Hiçbir rahatsızlığım yok. Otururken son derece rahat oturuyorum. Uzun süreler oturduktan sonra bacağımın herhangi bir tarafında uyuşma ya da bir ağrı gibi bir şey olmuyor. O konuda herkesin içi rahat olabilir. Cüsseniz büyük de olsa küçük de olsa bu koltuğun içindeki kıvrımlar hiç rahatsız etmiyor. Kullanılan sünger çok sert olmadığı için o kıvrımları da çok hissettiğinizi söyleyemem. Ama çok da yumuşak değil tabii ki sünger. Tam olması gereken kıvamda gözüküyor. Koltuğun pistonunda, yatmasında buraları göstermeyeceğim. Her e, koltuk gibi, her oyuncu koltuğu gibi, her ofis koltuğu gibi gayet rahat kullanılıyor. Bir sıkıntısı yok. E, yüz elli derece yatabiliyor e, bu koltuğun arka kısmı. Ben hiç yatırmadım tabii ki, evde kullandığım için ihtiyacım yok ama işte ofiste kullanan ya da e, bir süre dinlenmek ihtiyacı hisseden bunu böyle yüz elli derece yatırıp bu koltuğun üzerinde gayet rahat uyuyabilir. Gayet rahat uyumasa da yine de normal bir koltuk üzerinde uyuduğundan daha iyi uyuyabilir. Bu opsiyonu vermiş olmaları güzel. Ama benim en çok hoşuma giden şey kolçak kısmının ayarları oldu. Hem böyle e, ileri geri hem de yukarı aşağı istediğiniz pozisyona, konuma getirebiliyorsunuz. Bunların bir üst modelinde e, bu açılarda da bu kolçakları açısını değiştirebiliyor musunuz? Bunlar da yok ama ileri geri ve yukarı aşağı e, geliyor ve ben buna çok önem veriyordum. Çünkü bir önce kullandığım koltukta bu yoktu. Koltuğun yükseklik ayarıyla yapıyordum. Burada kolçaklarda yükseklik ayarı olması e, çok hoşuma gitti. Benim de bayağı işime yaradı. Mekanik olarak söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Pistonlar iyi çalışıyor, o konuda emin olabilirsiniz. Onun dışında tekerlekler de çok güzel. Hafif bir böyle hareketinizde hemen e, hareket ediyorsunuz. Son derece güzel. Fakat şimdi olumsuz taraflara gelince ilk şimdi olumsuzluğu bakın duyacaksınız. Evet, ilk olumsuz olarak bahsedeceğim şey çok kısa bir süre sonra kullanmaya başladıktan, yani üç hafta sonra falan bu gıcırdamanın oluşmaya başlaması. Normalde yani bu bu kadar kısa bir sürede bu fiyat aralığında bir e, koltukta e, bu gıcırdamanın <laughs> yani bu kadar çabuk olmaması gerekiyordu. Tabii konuştuğumda e, parçaları değiştirebiliriz dediler. Bir e, teknik servis olarak yardımcı olacaklarını söylediler. Onu da söyleyeyim yani e, başlarından sağmadılar, değiştiririz e, dediler. Fakat ben tabii bu gıcırdamanın hangi e, <laughs> yani koltuğun neresinden geldiğini, hangi parçası dolayısıyla böyle gıcırdadığını bilemiyorum. E, bunu bir sorun olarak sizlere söylemek istedim. Ha tamam, benim ağırlığımdan koltuk gıcırdıyor olabilir ama yani yine de e, Bunu bir sene sonra falan beklerim. Bu kadar çabuk beklemezdim açıkçası. Bir de bu gıcırdamadan daha çok, aslında bu gıcırdama beni çok fazla rahatsız ettiğini söyleyemem. Aslında hiç rahatsız etmiyor. İşte ancak video çekerken falan hareket etmemeye çalışıyorum sadece. Fakat rahatsız eden, e, olumsuz olan bir şey de arka tarafın hiç hava almaması dolayısıyla e, özellikle sıcak havalarda yaz aylarında hiç hava geçirgenliği olmaması nedeniyle çok fazla terlettiğini söyleyebilirim. Benim bir önce kullandığım koltuk arka tarafı fileliydi ve hava geçirgenliği vardı o yüzden. Fakat bunda öyle bir şey olmadığı için özellikle de yaz aylarında ve deri kullanıldığı için de, suni deri kullanıldığı için de yaz aylarında sizi çok terletecek arkadaşlar bu koltuk, onu da bilin. Evet, görünüm olarak çok şık. Tam benim istediğim gibi cafcaflı değil. Güzel malzeme kullanılmış ama iki tane de olumsuz nokta var. Biraz e, çabuk gıcırdamaya başladı ve biraz fazla terletiyor. Tabii ki her zaman olduğu gibi ben size deneyimlerimden bahsettim. Karar sizlerindir. Görüşmek üzere.